Vizyon gözünü tanıyor musun? O mükemmel bir kanal. Peki korku filmi yapıyor mu? Evet. En sevdiğin o mu?
Benim de öyle.
Alo. Yönetmenim, nasılsınız, iyi misiniz? Alo canım, ne yaptın? İyiyim ben de. Ne oldu, ne için aradın? Yönetmenim, dediğiniz gibi oyuncuları çağırdık. Ama bir şey sorabilir miyim size? Biz korku filmi çekmiyor muyuz? Biz korku filmi mi çekiyorduk? Evet yönetmenim, biz korku filmi çekiyoruz. Katil Palyaço filmi çekiyoruz. Ve çocukların yaşı 13-14 yaşına bak. Jaeden Martell 13-14 yaşında yönetmenim. Sophia Lillis 14 yaşında. Jeremy Ray Taylor 13 yaşında. Finn Wolfhard 13 yaşında. Jake Dylan Grazer 12-13 yaşında. Josh Jacob 15 yaşında. Wyatt Oleff 13 yaşında. Bir tane daha çocuk oyuncumuz var. Onun yaşını bilemiyorum. 8-10 yaşlarında falandır yönetmenim. Biz bu kadroyla korku filmi mi çekeceğiz yönetmenim? E ne yapalım artık? Çağırdık çocukları bir kere. Geri gönderemeyiz, ayıp olur. Ama yönetmenim, millet bu filme çocuk filmi diye güler geçer, biliyorsunuz değil mi? Yani fragmanda kan, korku gösteriyorsunuz ama millet filme gidince niye çocuğum giremiyor dediğinde ne yapacağız yönetmenim? Yani film korku filmi, çocuklar 12-13 yaşında yönetmenim. Bu işte bir terslik yok mu? Doğru diyorsun. O zaman şey yapalım. 18 yaş kategorisini 16'ya indirelim. 16 yaşındakiler de bu filmi izleyebilsin. Bu konuda ısrarcısınız. Yani çocuk oyuncularla korku filmi çekeceğiz. Katil Palyaço filmi. Peki devam filminde, ikinci filmde ne yapacağız yönetmenim? Evet, bu konuda ısrarcıyım. Bu çocuklarla devam edeceğiz. Devam filmi gelirse ikinci filmde yeni oyuncularla çalışırız. Büyümüş yaparız. Yaşlarını büyütürüz. Devam ederiz yani. Zaten millet izliyor. Bizim de matematiğimiz bu işte. Sinema matematiği diye buna denir. Öncelikle güzel bir eleştiriyle başlamak istiyorum. Abicim, siz bu filmi çekiyorsunuz da çocuklara özel film çekiyorsunuz. Niye palyaçoyu gösteriyorsunuz ki? Sanki adamın kendi filmiymiş gibi göstermenize ne gerek var Pennywise'ı? Zaten adamın filmi değil ki. Yan karakter gibi bir karakter bu filmde. Şimdi size şunu sormak istiyorum. It 2017 filminde veya O da diyebilirsiniz, fark etmez. Pennywise ekran süresi ne kadardır? Tahminen. Film 2 saat 14 dakika. 2 saat mi? 1,5 saat mi? 1 saat mi? 45 dakika mı? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Ben de bekliyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi cevabı veriyorum. Tamı tamına 5 dakika gözüküyor bu filmde. Yani adamın kendi filmi, Bill Skarsgård'ın başrol olduğu film güya. Ancak çocuklar daha fazla gözüküyor. Ben bu işi anlamadım. Umarım ki Pennywise'in dizisinde Welcome to Derry'de bunu yapmazsınız. Ve ben bu videoyu Welcome to Derry gelmeden önce çekmek istedim. Birinci filmi çektim, ikinci filmini de çekeceğim. Beklemede kalın.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Ve tarih de ayarladım ben. Tarih verilmedi. Sadece Ekim ayında olduğu söylendi. Ama ben mantık yaptım. Muhtemelen benim verdiğim tarihte çıkacak. Bunu videonun ilerleyen kısmında değineceğiz. Şimdi filmin konusuna kısaca değinirsek, filmin konusu 27 senede gelen
Ben bunu sen söyledin. 27 yılda bir geri dön.
Bu olayları tekrar ettiğini fark et. 27 senede bir.
Pennywise'imizin her geldiğinde birkaç tane çocuğu veya yetişkini katletmesi ve orayı kaos alanına çevirip sonra geri gitmesini konu alıyor. Ve bu sefer geldiğinde bizim bu ufak çocuğumuzu aldığından abisi merak ediyor. Benim kardeşime ne oldu diyerek onun peşine düşüyor arkadaşlarıyla beraber. Arkadaşlarıyla Pennywise'ı buluyorlar. Ancak Pennywise'ı bulmadan önce Pennywise bu arkadaşların her birine teker teker gözüküyor. Her birini teker teker korkularından besleniyor.
Senden korkmuyorum.
Korkacaksın. Korkunuzdan faydalanıp güç alır.
Travmatik olaylar yaşatıyor. Onların her birinin karşısına korkutacak şekilde çıkıyor, konuşamadım da. Ve en sonunda hepsi birleşiyor. Diyorlar ki bir olalım. Bu palyaçoyu beraber haklayalım.
Ayrılırsak o palyaço bizi tek tek öldürür. Ama biz birlikte olursak o zaman hepimiz kazanırız.
Ve dedikleri gibi oluyor ve en sonunda ise birbirlerine söz veriyorlar. Bu olayı bir daha unutmayacaklarını ve bir daha Pennywise gelirse tekrar karşılarına biz çıkacağız diyerek birleşiyorlar. Kan kardeşi oluyorlar ve diğer filme bağlantıları kalıyor.
Bunu hiçbir zaman unutabileceğimi sanmıyorum.
Yemin edin. Bir gün dönecek olursa biz de döneceğiz.
Diğer filmde tabii büyüklüklerini anlatıyorlar. Geri dönüyor mu dönmüyor mu bunu ikinci filminde göreceğiz. Ancak bu filmde şunu fark edebilirsiniz. Çocukları gördüğünüzde gülesiniz geliyor. Mesela bu çocuk palyaço ona balon gösteriyor. Kütüphanede kitabını okurken balonu görüyorsunuz, tamam mı? Balonu görüyor ama oradaki kimse görmüyor. Sonra peşine takılıyor. Yumurta görüyor. Yine gidiyor. Hiç de sormuyor bu balona ne oldu? Sonra ilerlerken ilerlerken bu gidiyor, yumurtaları avlıyor, alıyor eline. Bir bakıyor orada ışıklar sönüp sönüp yanıyor, sönüp sönüp yanıyor. Yani ne bekliyorsun ki orada? Ne görmeyi bekliyorsun da böyle devam ediyorsun diye ister istemez sorasımız geliyor. Ve bu her gittikçe diyorsunuz ki gitme, gitme derken bir bakıyoruz orada palyaçoyla karşı karşıya kalıyor. Ve bunun gibi daha birçok olay var bu filmde. Yani ister istemez böyle bir karakter olamaz diyorsunuz. Ve bu çocuklar palyaçonun yanına gidiyorlar yani dedim birleşip palyaçonun oraya gidiyorlar. Yanlarına hiçbir şey almıyorlar ha. Alıyorlar bisikletlerini, gidiyorlar. Yani ne bir ip alıyorlar ne bir telefon alıyorlar. Hadi tamam diyelim çocuklar diye telefonları yoktur. Ama yanlarına hiçbir şey almıyorlar. Ne bir sopa alıyorlar ne bir şey alıyorlar. Sopaları orada buluyorlar. İpi orada buluyorlar.
Aşağı nasıl ineceğiz?
Pekala, hadi bakalım.
Bak sen. Yani her şeyi orada buluyorlar. Filmin yönetmeni demiş ki ne olursa burada verelim biz ellerine. Yani yanlarında taşımasın çocuklar demiş herhalde. Ne bileyim ben anlamadım ama orada buluyorlar. Sopayı oradan, ipi oradan. Biraz saçma geldi bu konu bana. Şimdi filmin kamera arkasına bakalım. Bill Skarsgård, Pennywise rolünü canlandırmak için Psiko evren, yani psikopatların olduğu evrendeki filmleri incelemiş. The Dark Knight filmindeki Batman'in Joker'i var ya hani Heath Ledger'ın başrolünü oynadığı Joker'in örnek almış. Mesela Cinnet filmi var. 1980 yapımı. Stanley Kubrick'in yönetmenliğini yaptı. O filmdeki başrol abi mesela bundan ayrı Hannibal Lecter, yani Kuzuların Sessizliği 1994 yapımı filminden de ilham almış. Bu üç filmden ilham alıp Bill Skarsgård Pennywise rolünü öyle canlandırmış. Bill Skarsgård Pennywise'ın o korkunç gülüşünü, ürkütücü gülüşünü aslında küçükken kardeşlerine yaptığı yüz temasından, yüz mimiklerinden almış ve bunu filmin yönetmeni görünce etkilenmiş ve bu filme koymalarını istemiş. Ve şunu söylemem gerekebilir. Filmin oyuncuları, küçük çocuklar ilk başta biz korkmayız, biz profesyoneliz demişler. Filmin yönetmeni ise Bill Skarsgård'ı onlardan ayrı tutmuş. Nasıl bir şeyle karşılaşacaklarını bilmesinler diye Bill Skarsgård'ı ayrı tutmuş. Hatta Bill Skarsgård çok üzülmüş buna. Sonrasında çocukların karşısına gelince hepsi bir ürkmüş, korkmuşlar yani. Böyle korkutmasına rağmen Bill Skarsgård nazik birisi. Hatta sette sırf çocuklar korkmasın diye onlarla şakalaşmış, onlarla çocuk olmuş. Hatta Bill Skarsgård bir konuşmasında kendini o kadar çok filme kaptırmış ki gece, gece rüyalarında Pennywise'i gördüğünü iddia etmiş ve kabuslar gördüğünü dile getirmiş. Mesela bu filmin ilk haftasında 50 milyon kazanması bekleniyormuş ancak 123 milyon dolar kazandırmış. Dünyada birinci sırada korku kategorisinde en çok hasılat yapan film It filmidir. Ve bu filmin yönetmeni daha ilk haftasında bu beklenti 50 milyondu ya, 123 milyon kazandırdı. Bunu görünce direkt Bill Skarsgård'ı arayıp devam filminde oynayacağını dile getirmiş. O kadar heyecanlanmış ve devam filmini o zaman hazırlamış bak aklında. Ve söylentilere göre bu film 2017'de çıkmasına rağmen hazırlanması ve senaryonun yazılması tam 7 yıl sürmüş. Bak bunun gerçekliğini bilemiyorum. Böyle bir haber duydum. Gerçek mi değil mi bilmiyorum. Ancak 7 yıl olduğu söyleniyor. Ve bu filmde sıkça 27 rakamını görmüşsünüzdür. Mesela Bill Skarsgård bu filmi 27 yaşındayken çıkarttı. Mesela It filminin bir de dizisi çıktı. 1990 yapımı bir dizisi var. İlk defa orada canlandırmıştı. Ama bu oyuncu değil, farklı bir oyuncuydu. O 1990'da çıktı. Bu filmse 2017'de, yani 27 sene arayla. Bill Skarsgård 27 yaşında. Bu film 27 sene sonra çıktı. Ve bu filmin çıkış tarihini şöyle yapalım. Bakın.
İlk film 9. ayın 8'inde 2017'de çıkmış. Yani topladığımızda bunları 27 rakamını elde ediyoruz. İkinci film 9. ayın 6'sında çıkmış. Yani bunları topladığımızda 27'si ediyor. Dizisi muhtemelen 10. ayın 17'sinde çıkacak. Bunları topladığınızda kesinlikle karşınıza bu çıkıyor. Şöyle tabloyu daha net gösterin. Hesaplamak isteyenler hesaplayabilir. Bu filmlerin hep 27 sene arayla çıktığını görebilirsiniz. Ve şunu söylemek istiyorum ki muhtemelen dizi geldiğinde, Welcome to Derry geldiğinde konusu şöyle olacak. Ben sadece filmdeki olanlardan ve beklentilerimi, nasıl bir dizi geleceğini sadece filme bakarak özetleyeceğim size. Derry kunduz yakalama kampıdır.
Derry kunduz yakalama kampıymış.
Ve ufak çaplı bir kasaba, içinde 91 kişi yaşamaktadır.
Derry'nin tüzüğünü 91 kişi imzalamış.
Ve kış olduğu zaman bir anda oradaki kasabadaki herkes kaybolur.
Ama daha sonra o kış hepsi ortadan kaybolmuş.
Anlamını bilemedikleri halde hastalanıp hepsi birlikte öldü diye düşünürler. Ancak ellerindeki tek kanıt eli kanlı bir adamın orada kuyu evine gittiği kanıtıdır.
Herkes sadece bir hastalık falan sanmış. Tek ipucuysa bir kuyu evine doğru giden kanlı kıyafetler.
Ölenler mesela Standpipe etrafında eli yenmiş olan Edward.
Standpipe yakınlarında eli yenmiş olarak.
Böyle vakalar yaşanır. Ve bu olaylar demir fabrikası Blackstone,
Derry şehrinin haritası.
Demir fabrikası orada. Black Spot da öyle.
Black Spot mu artık neyse artık ve genellikle kanalizasyon çevresinde gerçekleşir.
Olayların olduğu yerlerin tamamı kanalizasyonlarla birbirine bağlı.
Ve bu olaylar o kasabadaki herkesin o köyü terk etmesini, o kasabayı terk etmesini sağlar.
Ama sanki bir sabah herkes kalkmış ve kampı terk etmiş.
Ve Pennywise orada 27 sene sonra tekrar çıkmayı bekler ve 27 sene sonra bizim çocuklarla karşı karşıya gelir. İşte film aslında buraya bağlanacak diye düşünüyorum ben. Benim diyeceklerim bu kadar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.